Sen hatanı göremezsin ama o görür. Çünkü evin içindeki insanlar evin dışındaki çatlakları göremezler. Biliyorsunuz oturduğunuz evden dışarıdaki çatlakları göremezsiniz. Dökülen boyaları göremezsiniz. Ne yapmanız lazım? Evin dışındaki arkadaşa sormanız lazım. Kardeş, bak bakayım boyalar dökülmüş mü? İsmail, dışarıdan bir iki resim çek bana gönder. Dışarıdaki adam senin hatanı daha iyi görür. Sana nefsin ve şeytanın vücudunun, kalbinin, nefsinin hatalarını göstermiyor. Sen çok mükemmelsin, sen harikasın diyor nefsin ve şeytan. Dışarıdaki arkadaşın bakıyor dışarıda, kardeşim kenara gelir misin? Bir konuşmamız lazım. Bak bu halleri gördüm sende. Ben de bu yollardan geçtim. Hala ben de mücadele ediyorum. Böyle böyle yaparsan güzel olur. Bu nasihati dışarıdaki insan daha iyi verir. Büyük Peygamber Aleyhisselam bir kelamında şöyle buyurur. Mümin, müminin aynasıdır. İman sahibi yaptığı nasihati doğru yapar. Ayna. Şimdi evden çıkmadan sabahleyin siz nereye gidiyorsunuz önce? Elbiseni falan giyiyorsun. Dur saçlara falan bir bakayım diye aynaya gidiyorsun. Televizyonun karşısına geçmiyorsun. Direkt aynaya gidiyorsun. Aynanın karşısına geçiyorsun, bakıyorsun, toparlıyorsun üstünü. Elbisemde bir yırtık falan bir şey var mı? Saçlarım yerinde mi? Tamam. Sakalları da almışız. Düzeltmişiz her şeyi. Tamam. Aynaya bakıyorsun. Muhammed Aleyhisselam diyor ki mümin müminin aynasıdır. Senin göremediğin şeyleri mümin kardeşin sana bakar ve sana söyler. Şimdi karşındaki ayna sana bedenindeki bazı yanlışları söylediği zaman aynaya kızar mısın? Aa, aynaya bak. Sakallarında beyazlar gösteriyor. Aşağılık rezil ayna der misin? Aynaya kızar mısın? Ya o gerçekçi bir şey. Mümin müminin aynasıdır. Sende beyaz varsa beyaz gösterir. Bu aynanın bir suçu değil ki. Mümin dürüst birisi olduğu için yok beni daha çok sevsin, bana daha sıcaklık göstersin, kalbi alınmasın, kırılmasın, bu nasihati yapmayayım. Hayır, mümin böyle düşünmez. Mümin onun gelişmesi için benim bu nasihati yapmam lazım. Acı bile verse der. Doktorların iğnesi acıdır. Ama şifa ondan gelir. Ih diyeceksin, biraz sabredeceksin ama şifa ondan gelir. Velilerin fırçası biraz serttir. Alimlerin fırçası serttir. Ama temizlik, berraklık, tozların gitmesi oradan gelir. Mevlana Celaleddin'i hatırlayın, şöyle der. Kilime vuranın gayesi kilimi dövmek ve nefsini tatmin etmek değildir. Kilime vuranın gayesi kilimdeki tozu almaktır. Arkadaşın sana nasihat edip tozunu almak isterken niye ona gönül koyuyorsun? Mesele bu. Bu olayı böyle anlamak lazım. İman sahibi yaptığı nasihati doğru yapar. Kardeşine gizli kalmış hataları anlatır. Göremediklerini gösterir. İyi nedir? Kötü nedir? Beyan eder, öğretir. Yarar işle yaramazı tarif eder. Halka nasihat etmeyi kalbime getiren Sübhan'dır. Şimdi olayı kendisine çevirdi. Halka tebliğ etmeyi, İslam'ı anlatmayı kalbime getiren Sübhan'dır. Allah bana bunu verdi, kalbime getirdi diyor.
Bu vazifeyi bana en büyük gaye kılan Mevlam yücedir. Ben nasihatçıyım. Bunun için sizden karşılık beklemiyorum. Allah Teala Hazretleri kalbinize bu aşkı versin kardeşler. Bu insanlara nasihat etme, hayatlarını kurtarma aşkını versin. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu bağımlılığı Allah Teala benim kalbime verdi. 20-25 sene oldu. İnsanların hayatını kurtarmaya devam edelim. İnşallah son nefesimize kadar bunu yapmaya devam ederiz. Yaşadığım mutluluğu, hazzı, zevki dünya zevkleriyle kıyaslamayın. Dünyada beşeri zevklerin tamamını aklınızdan geçirin. Bu haz, yani bir insanın hayatına dokunma, bir insanın hayatını kurtarma hazzı. Bunu bir kere yaşarsanız, bir adamı namaza başlattığınız anda işte o zaman Kerem kardeşinizi anlarsınız. Başlatamadan anlayamazsınız. Bir adama selefiliği terk ettirdin. Muhammed Aleyhisselam'ın anlattığı İslam'ı bırakmıştı. İngilizlerden öğrendiği yeni bir İslam getirmişti. Vehhabi Selefi'yi terk ettirdin, Şiiliği terk ettirdin. Ve sana şunu dedi, hocam videolarını izledim. Ehli sünnetin yani Muhammed Aleyhisselam'ın dininin doğru yol olduğunu öğrendim. Şiiliğe tövbe ettim dedi. O anda kalbine gelen bir genişleme, göğsüne gelen bir genişleme. Ayaklarının yerden kesilmesi ve uçuşa geçme. O uyuşturucu müptelaları var ya, hapla işte iğneyle falan uçuyorlar. Onu içtikleri anda, yaptıkları anda uçuyorlar. Müptelalarla yaptığım konuşmalardan anladığım bu. Onu almadan uçamıyorlar. Biz ise herhangi birinin hayatını kurtardığımız anda Allah Teala öyle bir genişlik veriyor ki kalbine, göğsüne, ruhuna, aklına öyle bir genişlik veriyor ki bağımlı oluyorsun. Ben hayatımı Allah'ın dinini yaymak için adıyorum diyorsun. Rabbim hayatımı sana adadım diyorsun. Bunu Allah Teala hepinize yaşatsın kardeşler. Amin. Bunu bana Sübhan verdi diyor Abdülkadir Geylani. Öbür alemim Rabbim katında hazırdır. Bana o lazım. Böyle devam edersem, bu şekilde hizmet yapmaya devam edersem son nefesimde de Allah bana şehadetle gitmeyi nasip eder diyor. Böyle bir yaşamla devam edersen kardeşim imansız ölme ihtimalin %0.0.1. Altılı masanın muhalifleri gibi. 0.0.0.2. 002. Allah yoluna gidersen sapıtma ihtimalin, imanı kaybetme ihtimalin 0.0.2. Yeter ki bu istikamette git. Allah hazırlar. Senin gideceğin yeri hazırlar diyor. Ben dünya arayıcısı değilim. Dünyaya kul olmam. Hak'tan başka hiçbir şey beni bağlayamaz. Zaten ondan başka da kimsem yok. Halbuki bu zatın etrafında bir sürü talebesi var. Bir sürü sevenleri var, akrabaları var, yakınları var, hanımı var, çocukları var. Kimsem yok diyor. Niye kimsem yok diyor? Çünkü her biri beni bırakacak, beni terk edecek. Bütün sevgiler, aşklar, bağlılıklar. Ben sana aşığım, seni hayatta terk edemem. Boş. Hepsi boş. En sevdiklerin seni terk... Benim bu dünyada en sevdiğim iki insan vardı. Bir babam, iki anam. Rahmetli babacığımı anamdan daha çok severdim. Çünkü çok hayırlı bir insan. Benden daha hayırlı bir insandı.
İkisini de kendi ellerimle toprağa koydum ve 1-2 saat Kur'an okuyup dua okuyup terk ettim. Benden daha çok onları seven yok. Ama terk ettim. Bak görüyor musunuz? Dünya sevgisi bu işte. Terk etmek zorundasın. Seni sevenler seni bırakmak ve terk etmek zorundalar. Bundan dolayı Rabbimden başka kimsem yok diyor. Ben tek, yaratıcı, ezelin sahibi, ebedin sahibi olanın, sonu ve önü olmayanın kulu ve kölesiyim. Rabbini yüceltiyor. Rabbini ne kadar yüceltirsen iman aşkın ve yakınlığın o kadar fazla artar. Benim için sevinç sizin kurtulmanızdır. Üzüntüm size gelecek helak ihtimalinden doğuyor. Şimdi korkum ne diyor? Helak olma. Evvelki kavimlerde helak topluca yapılırdı. Bu ümmette helak bireysel oluyor. Yani Allah'ın dinini reddedici bir iki kelime kullandığı zaman, elfazı küfür birkaç kelime kullandığı zaman Allahü Teala kalbinden imanı çekip alıyor ve düne kadar namaz kılmış olan 15 sene ben namaz kıldım hocam diyor. Şimdi deist oldum diyor. Sadece Allah var diyorum, her şeyi inkar ediyorum diyor. Bak 15 yıl bu adam 5 vakit namaz kılmış. Sadece İslam'a dair birkaç şeyle alay etmiş ve Allah kalbinden İslam'ı çekip almış. Helak. Bu adam helak oldu. Kimse onu kurtaramaz. Elimden tuttuğum bir doğru yolcunun saadeti benim için en büyük şeydir. Onu görünce ruhum şen olur. Ateşim düşer. Bir başka hal olur, sevinirim. Nasıl böyle bir insan elimden yetişiyor diye hayret eder, övünürüm. Bakın yetiştirdiğiniz insanlar sizin aynalarınızdır. Sizi temsil ederler ve daha güzelini söyleyeyim. Sizden öğrendikleri ve aktardıkları her şeyin sevabının bir mislini size yazılmasına vesile olurlar. Akıllı insanlar İslam'a insan sevk ederler, insan yetiştirirler ve yetiştirdikleri her insanın sevabının bir katını da evlerinde oturuyorken yanlarına alırlar. Klişe bir söz vardır. Akıllı kadınlar, akılsız kadınlar kocalarını köle yaparlar. Kendileri de kölenin karısı oluverirler. Akıllı kadınlar kocalarını kral yaparlar. Kendileri de kraliçe oluverirler. Akılsız kadın kocasını köle gibi davrandırıyor. Köle muamelesi yapıyor. Sen kocan köle olduğu zaman sen ne oluyorsun? Kölevitsa. Kölevitsa. Bizim Arnavutlarda bir tabir vardır. Mesela Arnavut'un ismi Ahmetse karısına ne denir? Ahmetitsa. İtsa yani onun karısı, onun eşi anlamına gelir. Şimdi kadın kocasını aşağılıya aşağılıya onu köleleştirmiş. Bütün akrabalarına kocası hakkında kötülüyor. Kocasını aşağılıyor. Senin kocan köleyse, aşağılık birisi ise sen kimin karısı oluyorsun?
Diğer kadınsa kocasını gittiği her yerde örneklendiriyor. Güzel taraflarını anlatıyor, kötü taraflarını gizliyor. Bu kaliteli bir kadın demektir. Kocasını krallaştırıyor. Şimdi kocası kral olan bir kadın ne olur otomatikman? Kraliçe olur. İşte bu zekadır. Bunu yaparsan hayatın içinde huzur bulursun. Zaten ebedi hayatın huzur olur. İşte talebe yetiştir. Yetiştirdiğin her talebe gittiğin her yerde seni temsil etsin. Yaptığı her işle senin amel defterine yazılmaya devam etsin. Hesap yazılmaya devam etsin. Onların saadeti benim için en güzel şeydir. Onu görünce ruhum şen olur, ateşim düşer. Bir başka hal olur, sevinirim. Nasıl böyle bir insan elimden yetişiyor diye hayret ederim, övünürüm. Bak yetiştirdiği insan için nasıl keyifleniyor. Ben nasıl benden böyle birisi yetişti ya? Hayret ediyorum ve övünüyorum diyor. Ey evlat, bütün derdim sensin, ben değil. Ben sevinirsem senin içindir. Benim için beni sevme, senin için sev. Beni seviyorsun ya, benim için sevme. Senin sevgine ihtiyacım yok. Kendin için beni sev. Çünkü beni Allah için seversen kalbindeki imanın nuru artar. Çünkü Allah Kur'an'da salihleri, sadıkları methediyor, onlarla beraber olmamızı istiyor. Muhammed Aleyhisselam'ı hatırlayın. Allah'a yemin ederim, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Allah'a yemin ederim, birbirinizi sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız. Sevmeden kardeşine iman etmiş olmuyorsun. Müslümanım diyorsun, mümin olamıyorsun. Bana bağlan, bağlılığın kadar yol alırsın. Beni ne kadar seversen, bana ne kadar sağlam ve içten bağlanırsan, o bağlılığın kadar yol alırsın diyor Abdülkadir Geylani. Ey cemaat, böbürlenmeyi bırakın. Allah'a karşı büyüklük satmak neden? Kullara da kibirli davranmayın. Haddinizi bilin. Varlığınıza tevazu'u yerleştirin. Evvela halinizi düşünün. Bir suydunuz. Sonrası nedir biliyorsunuz. Hepimizin evvelki hali neydi kardeşler? Yapışkan, tiksindirici bir su. Bir meni, yapışkan bir su. Geldiğimiz nokta bu. Bir elbisemize temas etse bir damla o meniden hemen elbiseni yıkamaya atıyorsun. Elbise tertemiz, daha yeni giymişsin. Bir damla geldiği anda hemen elbiseyi yıkamaya atıyorsun, abdestin kabul olmuyor. Eline temas etse 5 dakika yıkıyorsun. İdrardan daha fazla korkutucu idrardan. 5 dakika ellerini yıkıyorsun. Sen buradan geldin, böyle bir pis sudan geldin diyor. Allah Teala Hazretleri gözümüze koyuyor meseleyi. Bir damla pis sudan geldiniz. Neyinizle gururlanıyorsunuz ki? Ben sizi pis bir sudan yarattım. Sonrası ne diyor Abdülkadir Geylani? Sonrası nedir? Biliyorsunuz. Bir hendeğe yuvarlanacak ağırlık. Hendek toprak. Kazıyorlar toprağı. Bizi hendeğe yuvarlıyorlar. Atıyorlar içeriye. En sevenlerimiz.
Hali böyle olana büyüklük satmak yaraşır mı? Senin durumun böyle, gideceğin yer de belli. Niye büyüklük satıyorsun ki? 3 tane arabam var, şirketim var, bilmem neyin var. Neyinle övünüyorsun ya? Hırsa kapılmayın. Kötü arzular sizi sürüklemesin. Dünyalık adamların kapısına koşmayın. Ezilip büzülüp onlardan dünyalık koparmak size gerekmez. Ne çıkar bu halden? Sabırla doğru yoldan nasibi arasan daha iyi olmaz mı? Ya bir de yaptığın dilenciliğin sonu boşa çıkarsa? Şimdi o zenginlerin kapısına gidiyorsun, taklalar atıyorsun, övgüler yapıyorsun. Ben seni çok seviyorum, senin için canımı veririm falan diyorsun. Bir şeyler alabilmek için, dünyevi menfaat alabilmek için. Ya dünyevi menfaati aldıktan sonra o menfaat senin hakkında kötü olursa, seni kibirlendirirse, gururlandırırsa, kötü bir yolda kullanırsan seni cehenneme götürtürürse o nimet. Bunu düşün.